Evet, araç Ford Escort. Arkadaşlar araçta tak tak diye bir ses yapıyor. Vuruyor araba. Şimdi yandan deneme yapıyoruz. Lastikte mi acaba diye. Lastikten evet, gördünüz bakın. Lastikten gelmiyor ama motora baktığımızda, evet, motora bakın şöyle. Aşırı derecede motorda bir esneme var. Şimdi nereden olduğunu göstereceğim size. Şimdi bu araçlarda arkadaşlar bir tane, bakın şöyle motora, AFI motor bu. Şu şekilde baktığınızda bir adet şu kısımda, bir tane de şuradan göstereyim. Tam buradan baktığınızda şu ekranda görünen borunun arkasında şanzımanın bağlı olduğu bir adet de burada var. Görebildiğim kadarıyla. Ve bir adet de şurada takoz var. Tam şu parmağımla gösterdiğim yerde şurada bir takoz var. Şu anda ben oraya zoom yapacağım. Aracı çalıştıracağız. Tekrar o takoza beraber bakacağız. Bu takoz benim anladığım kadarıyla bozulmuş, artık ömrünü yitirmiş. Görevini yapmıyor ve motoru ileri geri vurduruyor. Bu da tabi motora veya başka yerlere de zarar verecek. Ve bunu değiştireceğiz. Değiştirirken de videosunu çekeceğim. Şimdi tekrar arkadaş çalıştıracak ve ileri geri yapacağız. Geri hareket et. Evet. Bakın. Evet. Evet. Kopuk olduğu belli, bariz. Geri yap, geri de askıda al arabayı. Evet, bakın. Evet, yap. Bakın. Şuradaki kısım. Evet, tamam. Evet, bunu değiştireceğim.